Evet, bu minik bilgiyi de ilettikten sonra artık yavaş yavaş hızlanma zamanı geliyor. Ee, bu arada lütfen hepinizden cep telefonlarını sessiz konuma alıp almadığınızı şu anda kontrol etmenizi rica ediyor olacağız. Aynı zamanda da bu yaratıcı dünyanın, bu hızla gelişen teknolojinin içindeki bu özel dünyanın bir de bir başka yönüyle bir açılış yapmak istedik size. Enteresan bazı görüntülerle başlayalım. Biraz keyfiniz yerine gelsin. Ne, nereden, nasıl başka türlü düşüncelerle ilerleyebiliyor. Bir de onu göstermek istedik. Bir bakalım nasıl bir şey var önce videomuzda. Ondan sonra devam edeceğiz.
Evet, film buydu ama devamı da var. Daha doğrusu bir geçmişi var öykünün. Bir yandan da onu izleyelim aslında. Yaratıcı fikrin altında neler var? Nasıl olmuş da ortaya çıkmış bu görüntü? Welcome to the future world of Cardtek.
Sonra işte Palmaris yazarsın. Kafası Ocean olur. Tamam mı? Burası Origo olur. İşte ürün ailesini uydurursun. Tamam mı? Bunun ismine Smarty koy. Tamam mı? Bu Smarty olsun. Ondan sonra bir robot daha çiz böyle. Tamam mı? Bunun işte bu da Kredi olsun. Tamam mı? Bu Credo'nun ürünü. Kredi olsun. Bunun sağ kolu işte S T N ailesi olsun. Sol tarafı işte ne bileyim işte hangi bir ürün ailesi, tamam mı?
Manage A T M. Manage A T M.
İşte böyle robotçuklar, tam bütün şirket robotları. Bu, <laughs> bu garip bir robot oldu.
Tamam, bu da X olsun. Daha sonra bunlar böyle birleşecekler. Tamam mı? Ondan sonra burada bir tane sen top yapacaksın. Böyle o topu çıkaracaksın üç boyutlu. Bunlar da böyle halka olacak. Tamam, burası işte Smart Salt, Fame Mobile, Kredi.
Birleştiği yer Cardtech Quality.
Bu da Cardtech C Q, Cardtech Quality olacak. Tamam mı? Burada firma şeyleri. Bunlara güzel isimler ver. Armut gibi isimler olmasın. <laughs> Tamam mı? Şeyleri. Bak bir tane daha çizdim. Ya yapacağın iş bu. Bunu becermen lazım. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Evet. Gerçekten müthiş bir açılış, müthiş bir başlangıç. Hem tebrik ederiz hem de teşekkür ederiz. Evet, o halde açılış konuşması zamanı geldi. Değerli konuklarımız, hepinize bir kere daha hoş geldiniz diyoruz. O halde Cardtech dünyasının yenilikleri, inovasyonları ve dünyada neler oluyor? Bunu konuşma ve paylaşma zamanı. Alkışlarınızla CardSmart Bosphorus açılış konuşmasını yapmak üzere Cardtech Yönetim Kurulu Başkanı Ayşenil Sarıgöllü'yü sahneye davet edelim.